Evet arkadaşlar, tekrar merhaba Malatya'dan. Saat 5 tahmin ediyorum. Hemen bakıyorum. 4.30'tu çünkü. Evet, 5'e 10 var. Bir arkadaşa uğradım. Fazla duramadım zaten. Yok oraya git buraya git dedim. Bu kadar vaktim yok. Keşke olsa. Bu da Aslantepe'ydi değil mi? Höyük varmış burada arkadaşlar. Bu da geçmişi bayağı eski bir höyükmüş. Şu şeyi duyduysanız. Neydi orası ya? Göbeklitepe. Onun kıvamındaymış. Fazla bir bilgi bilmiyorum. Girişte tutmuştum. Olmadı Google'den bulur. Şu an altyazı olarak başlamışımdır yazmaya. Bu akşam Elazığ'dayız. Tekrar söylemiştim. Evet, buraya da bakalım ama burada uyarılar var. Bakalım paralı mı değil mi?
Hocam bir de sayfada gidiyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Arkeolojik kazı devam ediyor mu?
Evet, yeni başladı.
Nereler kazılıyor acaba? Bu taraflar mı?
Üst taraftan ablacığım.
Üst taraf.
Giriş ücretli mi?
Hoş geldin. Yok.
Beleş. Ne güzel. En güzel bir şey. <laughs> Teşekkür ederiz.
Eskişehir'de her şey ücretli. Burada ücretli kesinlikle.
Evet, şöyle bir resim alalım.
Abla bizim burası işte 2 senedir açık hava müzesi oldu. Normalde şeydi, höyüktü. 3 senedir daha yeni faaliyete geçiyor. İşte
Tertemiz, çok güzel.
Evet, şu an neredeyiz onu bilmiyorum.
Bir haftadır da UNESCO'ya girdi.
Hakikaten bilmiyorum. Ha, yok.
Önümüzdeki sene bakacağız belki ücretli olur.
Hakikaten neredeyiz bilemiyorum.
Olsa olsa ne kadar olacak zaten yani. 10 lira, 15 lira.
Şu an neredeyiz?
Giriş beyefendi. Buradan girdik beyefendi.
Ha, orada mıyız? Ha, bu çok eski hali o zaman.
Evet. Tabii.
Şu olduğu gibi kazılacak.
Evet, zaten şu anda %30'luk bir bölümü kazıdı.
Evet, şurada çalışma var.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ama şurada bakalım. Akşama kalmak istemiyorum. Onun için acele ediyorum. Şu acele olayı anlatacaktım size. Yarım kaldı. Sonradan aklıma geldi. Evet, bir tane daha. Niye böyle koşturarak geziyorum?
Burada var mı? Burada yok. Hemen şöyle bakalım, çıkalım. Şimdi gelelim niye böyle koşturuyorum. Şimdi arkadaşlar, bu sene yaz planlarım vardı benim. Yurt dışı tabii ki. Olmadı. Olmayınca ne yaptık? Evet, Göbeklitepe'ye çok benziyor. Göbeklitepe'nin eşi benzeri tıpkısı. Evet, çok benziyor. Çok seneler önce gitmiştim. Duvarlara dokunmayın diyor. Evet, güneş gitti. Bu yazında yurt dışı kalınca bizim ertelediğimiz herkes gibi. Evet, buradan geleceğiz. Ha, çıkışmış burası. Şuradan girelim. Genelde bakımlarımızı servis yerine doktor işi anlayın. Yazın yapıyoruz rahat rahat koşturmadan. Nefes nefes kaldım. Maskede nefes almamı engelliyor.
Gerçekten mi? Yo.
Küçük küçük odacıklar. Kat kat katmer. Şurada yazıyor. Şöyle uzaktan tutayım. Dondurur bakarız. Büyük ekranda. Tabi günden güne, seneden seneye yaşlandığımız için bakım günlerimiz, servis günlerimiz uzun sürüyor. Uzun sürdüğü için biraz vakitte yedik. Yalova'ya döndük. 2 hafta kala işler güçler bitti. Evcek çıkamadık. Bazı sebeplerden. Oraya girmeye gerek yok. Tabii ben gezen biri olarak sıkılıyorum. Sıkıldığımdan patlıyorum. Arabayla çıkmak istemiyorum bir kişi için koca arabayı sürüklemek istemedim. Hem fazla yakar, hem büyük kentlerde gezdiğiniz yerlerde başınıza dert oluyor. Park derdi, otopark derdi, parası, yer bulma olayı. Zaten bunu yurt dışında çok yaşadım. Yani arabayı değil de motorun kolaylığını çok gördüğüm için.
Ne yapayım ne edeyim dedim, ben kaçacağım. Madem hepiniz istemiyorsunuz, gelmiyorsunuz. Dedim bana izin ver, ben kaçayım. Mardin'i bayağıdır istiyordum arkadaşlar. Özellikle bu. Gaziantep, Urfa'ya gitmiştim daha önce. O zaman da vakit yoktu. Mardin'e geçemedik Urfa'dan. Dönmemiz gerekiyordu. Okul açılacaktı çünkü biliyorsunuz. Dolayısıyla aldım motoru kaçtım.